Merhabalar. Yeni bir astroloji videosu ile beraberiz. Ayın yirmi yedisinde e, İkizler Burcu'nun dört derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Onun hakkında bir video çekmek istedim. Bu dolunay oldukça zor e, enerjileri barındırıyor ki dolunaylar zaten kendi doğaları gereği zordur. Yani hani güneş ay karşıtlığı sebebiyle e, duygu ve madde arasında bir çekişme vardır ve bir huzursuzluk verir bu. Fakat bu dolunay onun dışında ekstra öneme sahip ve zorlukları getiren bir dolunay. O yüzden bunu anlatmak istedim özellikle. Şurada tekrar hani işaretlemek gerekirse göstereyim. Şimdi İkizler Burcu'nun dört derecesinde bir dolunay. Gördüğünüz gibi burada karşıda da tabii ki de güneş olması gerekiyor. Fakat burada dikkat çektiği gibi Güneşle de kavuşan bir Mars var. Ee, bahsettiğim zorluğun nereden kaynaklandığını şimdi bir tanesini burada görmüş bulunuyoruz anladığınız gibi. Mars tabii ki de birazcık birazcık değil hatta bayağı agresif hani e, enerjileri buraya katan, ayın tam karşısında bulunduğu için de gerçekten olayları zorlaştıran bir e, gezegen oluyor burada. Şimdi dikkat edilmesi gereken konu şu. İkizlerin konusu neydi? İletişim, işte bilgi, öğrenmek ve insanlarla bir şekilde haberleşmekle alakalı bir aslında burç. Ve karşısında da yay var. Şimdi yay da hani bunu daha önce de bahsetmiştim. E, felsefe, inanç ve farklı düşünceler. Şimdi burada ilk akla gelen şey şu ki Güneşle de kavuşan Mars sebebiyle e, inanç çatışmalarının e, büyümesi ihtimali e, ne yazık ki var. Yani insanlarla şunu özellikle mesela mikro olarak düşünecek olursak mikro boyutta kişisel olarak insanlarla herhangi bir düşünce veya inanç sebebiyle çok fazla çatışmamaya dikkat edin derim ben. Çünkü böyle bir şeyin hemen alevlenme ihtimali ne yazık ki var. Onun dışında şöyle de bir durum daha var. Ee, şimdi görüyorsunuz şurada bir büyük kareyi de görüyorsunuzdur. Bu büyük kareler tabii ki de zorlu, sıkıntılı bir durum. Yani zorlayıcı ve şimdi bunu da şöyle düşünelim. Bakın burada Satürn. Zaten Satürn, onu, ha, onu da söylemek gerekiyor. Onu da söyleyeyim ee, başlamadan önce. Gördüğünüz gibi bu Satürn'de şöyle çizersem Dolunay'a kare yapıyor. Tam böyle gördüğünüz gibi şöyle bir durum söz konusu ki şimdi bu oldukça da aslında hayatlarımıza e, sıkıntı getirebilecek, yani bizi işte zorlayacak, e, bir takım zor deneyimleri yaşatacak e, bir dönem, bir durum olabilir. Çünkü Satürn biliyorsunuz zaten e, yani hani sarsan bir gezegen, oldukça hayatımızı kurallar koyan, koyan, sertleştiren bir takım ya da bizi engelleyen bir enerjiye sahip olduğu için e, burada tabii ki de e, dikkat çekilmesi gereken bir konu olduğunu söylemek zorundayım. Yani hani bu Satürn'ün e, Mars'la beraber bu karesi başımıza hani de şöyle yani hani birazcık daha yumuşatarak söyleyeyim ama e, başınıza dert açmayın diyeceğim özetle. E, çünkü farklı kısıtlamalar olabilir, ne bileyim saçma sapan bir tartışma olur, iş büyür, işte gözaltı falan. Hani böyle konuyu çok abartmak istemiyorum ama mesela küçük boyutlu düşünürseniz böyle şeyler tetiklenebilir ama büyük boyutlu aldığınızda da dünya çapındaki bu harita tabii ki de herkes, yani bütün dünyada bu şekilde hani e, tabii ki yükseleni vesairesi farklı ama sonuçta bu açı yerleşimi tabii ki e, tüm dünya üzerinde düşünebiliriz. O da şunu çağrıştırıyor. İşte dediğim gibi bu inanç e, ve fikirler sebebiyle çatışmalar, tartışmalı konular ki bu tartışmanın ötesinde geçecek bir agresyon aslına bakarsanız e, gerçekten e, zor bir dönem. Kaldı ki şimdi şurayı da tabii ki de göstermek lazım. Orb olarak ama tabii ki de yani hani birebir olmasa da şurada gördüğünüz gibi, ay pardon, şunu almam lazım. Karşıda bir Lilith'imiz var. Vertex'le kavuşmuş durumda ve bu şimdi bu büyük kare, bahsettiğim büyük kareyi tamamlayan bir durum. Dolunayla beraber. Onu da şöyle çizersek gördüğünüz gibi Satürn'ün tam karşısında, birkaç derece farkla da olsa ve bu büyük kareyi de tamamlıyor. Şimdi Lilith, daha önce de bahsetmiştim. Aslında içgüdüsel, yani hani <clears throat> e, zarar vermeye meyilli olan yanımız ve aslında karanlık yönümüz. Şimdi e, burada insanların tabii ki de dikkat etmesi gereken konu şu. Bu kadar agresif e, bir e, atmosfer varken Lilith'in de orada o kareyi yapıyor olması gerçekten birilerinin birilerine zarar verme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Yani hani e, umarım yanılırım ama can kayıplarına sebep verebilecek bir takım durumlar olabilir. Onu söylemek zorundayım. E, dolayısıyla hani umarım işler çok fazla büyümeden, tartışmalar büyümeden e, yumuşamak da birçok durumlarda insanları kurtaracaktır. Ee, ve e, şimdi şundan da bahsetmek lazım. Böyle bir görünüm aslına bakarsanız hani e, şöyle şeyde şundan da bahsedeyim. Bakın şunu alalım. Venüs. Venüs'te biliyorsunuz ikili ilişkiler ve aslında tabii ki madde maddi konular, yani hani varlığımız, para vesaire konusu. Şimdi orada da şöyle bir durum var. Ee, Güney Ay düğümle kavuşum denebilecek, hani üç derece orbla işte bir Venüs'ümüz var Terazi burcunda ve karşısında da tabii ki doğal olarak Kuzey Ay düğümü ama bir de etkisi altında olduğunu söyleyebileceğim bir Şiron. Acaba farklı bir renk mi çizseydim? Onu da şöyle yapalım. Ee, neyse onu da böyle çizeyim. Şimdi orada da şöyle bakın. Karşıda da bunu koyarsak bir kere Venüs Güney Ay düğümü kavuşumu. Zaten ikili ilişkilerde doğalından bir e, sıkıntı, bir problem, bir e, yani negatif bir şey zaten taşıyor ki Terazi burcunda. Burada dengelerin karışması, dengeyi kaçırmak vesaire gibi hani problemli konular olabilir. Ya da en azından eskiden kalma bir gündem tekrar taşınır ve orada bir anda dengeler birbirinde bir bir dilim dolandı. Birden e, hani ortalık karışabilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Ve karşısında da Şiron var. Şimdi bu Şiron tabii ki de yaralayacak bir konumda duruyor. Bu kadar negatifin içerisinde bu Şiron'u doğru çalıştırmaya çalışmak tabii ki büyük başarı ve büyük bir e, dikkat gerektiriyor. Ama umarım e, doğru çalıştırmayı başaranlar olur diyeceğim ama yani aslında en kısa yolu birazcık belki dilimize sahip çıkmak. Belki hani iletişim şeklimizi birazcık dikkatli kullanmak olacaktır. Yoksa bu kadar agresif, bu kadar zor bir görünümün altında hakikaten toparlamak ve geriye çevirmek bazı şeyleri çok zor olacaktır.
E, ve e, dediğim gibi Venüs aslında bir yandan da maddeyle de yani parayla da alakalı olduğu için e, toprak hani sonuçta boğanın gezegeni ve orada e, şöyle e, şimdi boğanın gezegeni dolayısıyla para, yeryüzü bunlar da gündemde olabilir. Yani parasal bir takım sarsıntılar, problemler, işte para kayıpları, yanlış yatırım, yanlış bilgilendirme sebebiyle farklı yanlış e, harcamalar yapmak vesaire gibi. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Aynı şekilde e, umarım, tekrar söylüyorum yanılırım ama bir takım e, çok büyük çaplı olmasa da hani sarsıntılar, e, yer sarsıntıları vesaire mümkün bu görünüm altında. Dediğim gibi yani hani harita genel anlamda bunları veriyor, bunları anlatıyor. Şimdi bir de ülkemiz açısından bu dolunaya bakmak gerekirse de onu da şöyle yapalım. Haritamız da şurada. Gördüğünüz gibi içeride Türkiye'nin haritası, doğum haritası, dışarıda da dolunayın haritası var. Şimdi bakalım dolunay burada ülkemiz haritasının neresinde? on ikinci evinde. Burada. altı on iki aksında altıncı evde tabii ki doğal olarak Güneş ve kavuştuğu Mars ve e, Dolunay'da on ikinci evimizde İkizler'de. Şöyle şimdi zaten e, Türkiye haritasında gördüğünüz gibi ayı zaten on ikinci evde. Aralarında büyük bir e, tabii ki derece farkı var. Fakat sonuçta aynı burçta olduğu için bir miktar etkisi tabii ki olacaktır. Bu dolunayın etkisi halka e, dolaylı da olsa oldukça hissettirilir ve e, yani hissedilir bir şekilde yansıyacağını söyleyebilirim. Ve burada da şimdi yine tabii ki iletişim konuları, inanç konuları ve onun e, işte karşı karşıya kalmasından gelen problemler olabileceği gibi şimdi ülkeler astrolojisi açısından da düşünürsek eğer e, dediğim gibi e, burada şimdi e, sonuçta Mars ve altıncı ev e, askerlerle, ordularla alakalı. Yani hani ve şurada bir de Satürn'ü de hemen şurada işaretleyelim. dokuzuncu evde. Gene aynı şekilde çizgilerimizi çekelim. Bakın şunu bahsetmeye çalışıyorum ki Dokuzuncu ev sonuçta ülkelerin yaptığı anlaşmalar ya da işte ülkenin e, hukuk yapısı, yüksek öğrenim işte e, üniversiteleri e, ve dini e, yapıları da bir yandan kapsıyor. E, bu konularla alakalı bir takım e, sıkıntılı ya da işte kısıtlanan e, durumlar, e, problemler yaşanabilir. E, aynı şekilde e, aslında şöyle bir şey var. E, bir takım anlaşmalar, yani hani farklı anlaşmalar gündeme gelebilir ülkeler arası, ticaret, hatta ticaret tabii ki dokuzuncu evin konusu. Ticareti sınırlandıran bir takım yeni kurallar olabilir. Ee, bunun aslında bir şekilde ucunun da askeri durumlara bağlı olma ihtimali yüksek. Ee, onu demeye çalışıyorum. Ve şöyle bir durum var. Hani özetle geçmek gerekirse aslında on ikinci ev e, bilinmez olanlarla da alakalı, yani gizli saklı olanlarla alakalı. Dolayısıyla e, bazı bilinmeyen anlaşmalar olabilir. Bu gün gündeme gelebilir. Şöyle, e, Dolunay aslında şunu düşünün. Dolunay e, yukarıda hani yeni ayla başlamış bir durumun e, belli bir süre sonra nerelere geldiği, durumun işte nerede olduğu ve ne tarafa gideceği, yolun nereye doğru yönlendiğini gösteren bir ışık gibi düşünün. Dolayısıyla bir şeyleri gösterir, açığa da çıkarır. Zaten e, meyveleri toplama hasat zamanında denir ya. Dolayısıyla nereden gelip nereye gittiğini gösteren bir ışık altında olduğunuzu düşünün. Ve bu dolunay bu konularla alakalı böyle bir takım bilinmezlikleri gün yüzüne çıkaran bir etkiye de sahip olabilir. Bilmediğimiz şeyleri İkizler Burcu hem de bir yandan e, haberini alabilir, duyabiliriz. E, yani hani burada az önce şurada da bahsetmiştim. E, Venüs, Venüs'ün tabii ki de maddeyle ve parayla olan alakasını da düşünürsek bir takım parayla ilgili konular, madde, maddi işte bu yatırım olabilir, gelirler olabilir, halkın geliri çünkü dördüncü ev, bununla alakalı bir takım yeni kurallar, yeni işte kısıtlamalar olabilir veya parayla ilgili bilmediğimiz bir takım farklı şeyler duyma imkanımız, ihtimalimiz var diye düşünüyorum. Ki zaten e, şurada gördüğünüz gibi Güney Ay düğümü ülkenin e, Merkür ile kavuşumda, onu da şöyle göstermem lazım.
yirmi dört derece Merkür'de, hatta Satürn'de tabii ki ülkemizin yirmi dört derecede Satürn, Merkür zaten bir böyle şey kısıtlanmış bir <laughs> kendini ifade edememizin birçoğunun aslında buradan kaynaklandığını düşünüyorum ben. Bu ayrı bir konu tabii ki, bundan bahsederim sonra. Fakat e, yani geçmişte olan bir takım parayla ilgili durumların bugün gündeme gelmesi söz konusu diye düşünüyorum. Ee, yani ülkenin parasıyla alakalı tabii ki, Türkiye anlamında konuşuyorum. Ee, ve atladığımız bir şey var mı? Bakayım. Hmm, Satürn'den bahsettik. dokuzuncu evde e, yabancı ülkelerle anlaşmalar, e, bir takım işte yeni kurallar, e, ha, yurt dışı seyahatlerde bir takım problemler söz konusu olabilir. E, ticaretle ilgili problemler yaşanabilir. Evet, bundan da bahsetmek lazım ki ha bir de evet e, şimdi Satürn Balık burcunda e, ve bu dolunayımızda İkizler Yay aksında, dolayısıyla e, dini konular, dini konularla ilgili bir takım e, gündemler diyeyim ben e, ortaya çıkabilir. Onun dışında e, yani hani birazcık daha belki ani kararlar verilerek hareket etmek istenebilir ülke açısından ama burada birazcık e, neyse ki işte Satürn bir anda belki de harekete geçmeyi engelleyecektir diye düşünüyorum bu kareyle beraber. Hani bir anda harekete geçme durumu söz konusu olmayacaktır büyük ihtimalle. Dediğim gibi e, özetle aslında dolunayın ülkemize ve bize etkisi böyle. Eğer e, beğendiyseniz beğen e, tuşuna dokunmanızı rica ediyorum. Çok mutlu olurum. Ya da başka bir fikriniz, öneriniz vesaire varsa bana aşağıdaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram hesabımdan astro alt log alt tire'den ulaşarak e, dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.